Evet arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Size bu traktörün yine Bozok'un üç bin seksen beş olan versiyonunu çekmiştim. Yani o da zaten hemen yan yana. O da burada. Bu da üç bin doksan beş olan versiyon üç bin doksan beş D. Yine arkadaşlar şöyle ön tarafında bakın kırk beş kiloluk ağırlıklarımız var. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ön tarafta ağırlığımız var. Şöyle ön tarafta bakın alet çantamız burada. Yine aynı. Yine bu kısım uzatmalı şekilde yapılmış. Bakın şu şekilde uzatmalı şekilde yapılmış. Yani öndeki ağırlıkların daha fazla basmasını, traktörün daha sallı olmasını sağlıyor. Traktörün ön taraftan şöyle yapayım duruşu. Şu şekilde. Hemen şöyle sizlere lastiklerini göstereyim. Lastiklerimiz arkadaşlar Petlas on üç altı yirmi sekiz büyük ihtimalle bunlar. Şöyle arka tarafını göstereyim sizlere. Bakın Bozon çift yarım ağırlık dedi. elli kilo burada, elli kilo burada, yüz kilo bir ağırlığı var. Arka tekerde yani toplam yüz kilo var. Bir yüz kilo da arka tarafta, iki yüz kilo arkada ağırlığımız var. Bu da on altı dokuz otuz sekiz. Yani aslında bu ikisinin lastikleri aynı. Yani üç yüz seksen seksen beş otuz sekiz. Şöyle göstereyim. üç yüz seksen seksen beş otuz sekiz diye geçiyor. yüz elli dört litre bir mazot depomuzun olduğunu sizlere söyledik. Şöyle motor kısmını sizlere göstereyim. Arkadaşlar yine dediğim gibi e, Deutz-Fahr'ın e, iki bin on iki T C D dediği bir motor üzerinde bulunuyor. dört silindir turbo intercooler var. E, dört bin dört litre doksan iki beygir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaputun duruşu da bu şekilde. Dediğim gibi dört bin dört litre doksan iki beygir üç yüz altmış Newton metre torkumuz var. Şanzımanımız yine aynı. on iki ileri dört geri arkadaşlar. Son hızımız otuz dört kilometre. Bu arada onu söyleyeyim. E, kuyruk mili seksen üç beygir güç veriyor bu arada. Şu şekilde göstereyim sizlere. Yine arka kaldırma kapasitemiz de üç bin yedi yüz elli kilo. Tüm, e, B T serilerinde aynı yapılmış. Şu şekilde sizlere göstermiş olayım. Dediğim gibi dört silindir turbo intercooler var. dört bin dört litre doksan iki beygir üç yüz altmış Newton metre torku bulunuyor. Yine aynı çalışma lambalarımız önde var. iki adet yukarı verilmiş. Şunların şu şekilde koyulması güzel oluyor. Her tarafınızı aydınlık şekilde görebiliyorsunuz. Yine diğer serilerde anlattığım gibi kaputları şu kısımdan kartal şeklinde açıldığında sizlere bahsetmiştim. Şöyle traktörün arka tarafına doğru geçeyim.
Şöyle sizlere traktörün arka tarafını da göstereyim. Bakın altı adet spol valfimiz var. iki tanesi hidrolik orta kola verilmiş. Asansörümüz, asansör çekimiz vesaire. Bakın destek pistonlarımız. Gördünüz mü? Destek pistonlarımız bir burada. Bir tane de hemen orada var. Destek pistonları da verilmiş. Arkada herhangi bir kontrol, çamurluk üzeri kontrol vesaire yok. Çamurluklar da bu arada bu şekilde şöyle göstereyim. Dediğim gibi üç bin yedi yüz elli kiloluk bir kaldırma kapasitesi var. Tüm seride bu şekilde aynı. Şöyle içeri geçelim. Şöyle bir iki basamağımız var. Bir bas, üçüncü şekil basamakta içeri geçmiş oluyorsunuz. Şöyle içeri geçeyim. Arkadaşlar hemen sol taraftan başlayayım. Bakın şurada şöyle bir hostes koltuğu bizlere verilmiş. Yine zaten, e, tüm seride iç mekan aynı, farklılaşmıyor. Şurayı göstereyim. Bakın el frenimiz. Şöyle göstereyim. Bakın şurada, e, kuyruk millerini ayarladığımız, bakın tekerden mi hareketini alsın, devirden mi, kaç devir olduğu. Bakın beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi var. Şurada buçuğumuz var arkadaşlar. Bu ikiye bölüyor. Şurada kornamız var. Şöyle yapayım hatta sizlere. Bakın far grubumuz burada bu şekilde bizlere verilmiş. Direksiyon ayarladığımız kısım. Burada ileri geri gidiyor sadece. Şurada şöyle bir el gazımız var. Hemen sol tarafta dörtlü flaşörümüz bulunuyor. Kontağımızın yeri hemen aşağı tarafta. Gösterge ekranımız zaten tüm serilerde aynı. Burada hararet göstergemiz, devir saatimiz, mazot göstergemiz. Şurada normal, e, uyarı ışıklarımız bulunuyor. Şurada traktörün çalışma saati. Şurada da traktörün kaç kuyruk devirde, kaç kuyruk devrinde çalıştığını bizlere gösteriyor. Hemen aşağıda şurada on iki volt soketimiz bulunuyor. Debriyajımız hemen burada. Yine tüm seride gerçekten debriyajlar çok yumuşak. Onu söylemeden geçmeyeceğim yine. Bu kadar yumuşak beklemiyordum. Gerçekten yumuşak. Şöyle hemen kapıyı şöyle birazcık örtelim. Bakın kapı örtülme sesini de duydunuz. Yani yumuşaklık Massey'in Phantom serilerindeki yumuşaklıkla aynı. O şekilde diyebilirim sizlere. Gerçekten yumuşak. Bakın şurada hemen sol tarafta frenimiz var. Hemen sağ tarafta şöyle bir gazımız var. Kocaman bir gaz verilmiş. Yine dediğim gibi bakın üstünde Deutz-Fahr logosu var. Tam şurada Deutz-Fahr logosu var. Zaten motor olarak da dediğim gibi Deutz-Fahr'ın kendi motoru bulunuyor. Bakın şurada serimiz, takviyemiz, bu kısımda üç ileri vitesimiz, iki burada, altı. Bu da ikiye bölüyor. on iki ileri. dört tane de gerisi var. Bakın bir, İki tane burada var. iki çarpı bir iki. iki de bu bölüyor dört. on iki ileri dört geri bir şanzımanımız var. Bakın şurayı şöyle göstereyim. Hidrolik kolların hassasiyetini yaptığımız, derinliğini yaptığımız, kaldırıp indirdiğimiz kol sağ tarafa bu şekilde verilmiş. Elin hemen alt tarafında bulunuyor. Şu şekilde konum olarak göstereyim. Şu şekilde bulunuyor. Arkada spol valflerin bakın kontrol kumandaları bizlere bu şekilde verilmiş. altı adet spol valfimiz var. Bakın birisi şurada. iki, dört, altı. altı adet spol valfimiz var. Onlar bizlere bu şekilde verilmiş. Arkadaşlar şu büyük ihtimalle dört çarpı dördün kolu arkadaşlar. Şurada bulunan da şöyle yapayım. Şurada bulunan da diferansiyel kilidinin kolu olabilir. Yani e, diferansiyel kilidini normalde açtığınızda ne yapmanız gerekiyor? Bakın şurada diferansiyel kilidinin yeri olur normalde. Eski Massey'lerde de bu şekildeydi. Şuraya bas, basarsınız, basılı gitmek zorunda kalırsınız. E, ama Bozok'ta e, onu bu şekilde buraya şöyle yapayım hatta. Bakın oraya çekmeli şekilde vermiş. Yani dört çarpı dörde taktığınız kol gibi vermiş. Yani kolu yukarı aşağı indirerek diferansiyel kilidini devreye sokup devreden çıkartabiliyorsunuz. dört çarpı dört kolunu da buraya koymuş. Umarım yerlerini doğru söylemişimdir. Karıştırmamışımdır. Yani buraya dört çarpı dört dedim. Şuraya diferansiyel kilidi dedim. Umarım yerlerini karıştırmamışımdır. Dediğim gibi altı tane spol valfimiz var. on iki ileri dört geri bir şanzımanımız var. Bakın şöyle göstereyim. Bakın takviyemiz, serimiz, ileri viteslerimiz hep burada. Buçuk kolumuz da burada bulunuyor. Hostes koltuğumuz vesaire burada bulunuyor. Yine şöyle bir sunroofumuz var. Bu sunroof bakayım şöyle büyük ihtimal evet. Bu sunroof açılıyor. Açılır bir sunroof var. İki tane tavan lambamız var. Dört tane önde havalandırma çıkışı var. Şöyle göstereyim. Kamera netlerse bugün biraz kötü çekiyor. Niye anlamadım. Bakın iki tane burada var. iki burada dört. iki de tam arkamıza konumlandırmışlar. Şu şekilde altı adet bizlere verilmiş. Şurada bakın silecek suyumuz, sileceğimiz, e, çakmaklığımız, çalışma lambalarımız burada. Bakın dijital klima, elektronik klima buraya bu şekilde konumlandırılmış. Yine güzel bir özellik. Arkada iki hoparlörümüz var. Hemen şurada da şu şekilde bir şöyle arka sileceği çalıştırdığımız kısım bulunuyor. Traktörün arka tarafında şöyle göstereyim. Bayağı geniş bir alan var. Yine buraya istediğiniz malzemeleri vesaire koyabilirsiniz. Traktör şu kısımdan açılıyor zaten. Bu şekilde yan camlarımız açılıyor. Şöyle bir askılık yapmışlar buraya, güzel. Montumuzu vesaire buraya asabiliriz. Dediğim gibi şurası altı sert plastik ama üstüne bir kaplama yapılmış. Bu kaplamadan dolayı burası kötü, çirkin durmuyor. Yani çizilme ihtimali vesaire biraz daha tabii ki zorlaşıyor. Bak görüyor musunuz? Kaplamayı göstermek için yapıyorum sizlere. Üzerine böyle yumuşak bir kaplama yapılmış. Altı da sert plastik. Güzel olmuş. Çizilmesini vesaire buraya koyduğunuz eşyaların çizilmesini hem de buranın çizilmesini engeller.
Bu şekilde bir traktör arkadaşlar. üç bin doksan beş D B T Gold Power diye geçiyor. Dediğim gibi eski adıyla Bozok B T Gold Power dediğimiz şey. Dediğimiz gibi buçuğumuzu vesaire, el gazımızı, her şeyimizi söyledik. yüz elli dört litre mazot depomuz var. Tüm B T Gold yani bu serilerde aynı yüz elli dört litre. Motor tüm serilerde yine aynı. Kaldırma kapasitemiz yine tüm serilerde aynı. üç bin yedi yüz elli kilo yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Gazımız vesaire. on iki ileri dört şanzımanımız, iki dört altı spol valfimiz. Şöyle hemen şurada hidrolik kollarının derinlik hassasiyetini indirip kaldırdığımız kollar bulunuyor. Ee, yani traktörde e-lift özelliği de var bu arada. Mesela normalde e-lift'i e, Massey'lerde vesaire şurada görürsünüz. E-lift büyük ihtimalle şuraya konumlandırmışlar e-lift'i. Bu şekilde oraya konumlandırmışlar. Yani liftomatin tuşunu buraya almışlar. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. İçten görünümü vesaire de traktörün bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlere yeni incelemelerimizin videolarını atmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın.